Evet arkadaşlar. Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Free Fire Challenge yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire Challenge yapacağız. Bir dakika. Free Fire. Etiket Tofaş'ın gelmesini istiyorsanız like atın. Çok heyecanlıyım ilk videom olduğu için. Bir boya alıp bitireceğim bu arada.
Oğlum Sülo.
Çünkü efendim,
Benim YouTube hesabıma gir, bisiklet, bisik, Alperen'in benim bisiklet var. Onun görüntüsüne bir bak, kaç tane kişi görmüş.
onu sen görebiliyorsun kanka.
Oğlum bin kaç kişi beğenmiş lan?
Onun resmini at bana.
Atarım ya sonra.
Lan niye kapattın ekranı? Arkadaşlar şu an arkadaşımla konuşuyorum. Pardon da. Kardeş sus ya, sus sus.
Ne diyorsun Sülo?
Şarjım da var. Bir boya alıp kapatırım artık yani. Uzun boyalar için like atıp abone olmayı unutmayın. Free Fire'cılar yoruma bekliyorum. Beyler. Takım arkadaşlarıyla.
Ya Sülo kapat şu takım arkadaşını da konuşalım ya.
Kapattım kapattım. Arkadaşlar bu arada arkadaşımla konuşuyorum. Kusura bakmayın yani.
Hadi.
Konuş sen ne konuşuyorsun?
Anlat bana bir kurşun döktür. Benim tabletim şarja dahil değil mi lan Sülo?
Da.
Abi bu video çekerken
Kanka söyle. Abone olup like atındır söyle.
Sülo benim tableti de YouTube hesabı açamaz mıyız?
Açarsa abone olup like atın Süleyman hadi.
Nasıl diyeyim? Şimdi değil mi?
De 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 duyuyorlar.
Arkadaşlar Süleyman'a abone, abone olmayı unutmayınız. Benim hesabıma da abone olun.
Ben Ahmet'in şeyini yapacağım. Öldüm ya.
Sülo oynadıklar, oynadıklarını kişisin, kişileri göstersene bir.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi la.
Video bitecek. Bir dakika.
Sen. Sülo göster bir. Sülo hadi.
Bekle bekle. Hadi görüşürüz.
Hadi.